Konuralp Beldesi'nin mahalle olmadan önceki son belediye başkanı olan Yusuf Ercan geçirdiği rahatsızlık sonrasında hayatını kaybetmişti. Eski başkan Ercan'ın cenazesine Düzce Valisi Selçuk Aslan, Merkez Valisi Ersin Yazıcı, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
Eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Her türlü hak hukuklarınızı Allah rızası için helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Allah gönülden şahitliklerinizi ve karin eylesin. Rabbimiz bizlere de imanla yaşamak, imanla ölmek suretiyle kendilerine hüsnü şehadette bulunacak nice cemaatleri nasip eylesin.
Öğlen namazına mütakip Düzköy Berat Camii'nde Kocaeli Müftüsü Mehmet Sönmezoğlu'nun kıldırdığı cenaze namazının ardından eski Konuralp Belediye Başkanı Yusuf Ercan'ın cenazesi Düzköy Köy Mezarlığı'nda defin edildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, tüm ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.